Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü video e, yeni güncelleme ile ilgili ki önce ben söylemedim. Evet arkadaşlar, e, önce bir olay e, gördüm ben. İşte benim bir tane hesabım var. Önce benim oynadığım bir hesabım var. E, ar-, e, ben baktım arkadaşlar, bu yeni güncelleme gelmemişten önce e, benim hesabımın üzerinde ban resmi vardı. Yani benim hesabım on yıllık bana gitmişti. Ben onun bana gittiği zaman da videosunu, e, resmini almıştım. on yıllık ban yemişti. Güncellemeye yakın, e, artık ben o hesabıma baktığım zaman üzerindeki ban resmi kalkmıştı. Yani üzerinde artık bir ban falan yazmıyordu. Ben de düşündüm, yeni güncelleme ile ban gider. E, düşündüm ki inşallah yeni güncelleme ile ben, e, hesabımı bandan kaldırırlar. Evet arkadaşlar, böyle bir güncelleme geldi. E, ama hile falan kullanan arkadaşlar, yani deneyin belki, yani şansınıza çıkar. Ama hile kullananların hesabı kalkmayacak bence. Evet arkadaşlar, e, on yıllık ban yemiştim. Sebepsizce, nedensizce. E, şu anki güncelleme ile yeni bir güncelleme görüyorsunuz. Evet, e, arkadaşlar, o hesaba bir kere girmeniz gerekiyor. Ben de gireceğim. O hesaba gireceğim. Bakalım karşımıza ne çıkacak. on yıllık ban yiyen hesabıma şu an giriş yapıyorum. Evet, görüyorsunuz. Şu tarihte açılacak. Yani saat on iki falan filan yani. Sa-, sa-, çok düşüşmüş, çok düşmüş. Yani yarın açılacak yani bu hesabım bandan çıkacak. Arkadaşlar öneriyorum. Siz de hemen ban yiyen hesabınıza girin. Bir bakın yani. Bir bakın, e, hesabınızın banı gitmiş mi, kaç saate düşürülmüş diye bir bakın yani. Tamam. İnşallah bu video sizin işinizi görür. Bu videomun amacı da bunu size belirtmekti. Arkadaşlar bir de yukarıda belirttiğim GameLoop doksan F P S videosunu izleyin. İşinize yarayacak ve tam gerçek bir video olacak. Bugünkü videomuzla bu kadar. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.